İki farklı Brawl Stars serisi kapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir tarafta 2025 serisi, bir tarafta 2026 serisi.
Hepinize merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte.
Kartları kapıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar Brawl Stars sevenler hemen yorumlara yazsınlar. Bakalım en güzel hangi seri? İkisi de farklı farklı firmanın değil mi? Öyle biliyorum.
Evet.
Şunlara bir bakalım. Bakalım en güzel kadrolar kimde? En güzel kimde?
Karakterler. Evet.
Evet şöyle bakacağız. Bir de şunları tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? O zaman ne yapıyoruz?
Kart açılışına geçmeden önce
Abone olup, like atıp, zile basıp, tavsiye arkadaşlar ve sizleri çok seviyoruz.
haydi geçelim.
Açısına geçtik.
Evet.
18 kutu Enes'te, 18 kutu Berk'te var. Bakalım en güzel karakterler kimde çıkacak? Arkadaşlar favoriniz hangisi yorumlara yazın. Enes mi, Berk mi?
Evet. Bir de arkadaşlar favori karakterlerinizi yorumlara yazın.
Bakalım dur bakalım.
Haydi gelsin ilk kart.
Herkes 6 tane karakter yazsın. 6 tane.
Sticker'ı var.
Şöyle hemen geçelim stickerları.
Evet.
Gözümü bozdu. Hemen dur bakalım. Bunların sticker'ı yaramazmış.
Ve Bo, Piper, Penny, Bibi, Leon, Gale.
Ama kartı çok güzelmiş. Evet şöyle. Tamam güzel. Hemen farklı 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 biriktireceğiz.
Güzel aç. Aç bakalım Berk.
Ben Berk'in sticker'ını merak ediyorum.
Ve
Bir dakika şöyle. Bunları hemen şöyle alacağım arkadaşlar. Sonra bakacağız. Kaç tanesini tamamlamışız. Videonun sonunda bakalım.
Ve
Kim var? Yeni var mı?
dur burada değil ki burada arka yüzü.
Şöyle.
Heh.
Brian, Byron geldi.
By- Byron, Jackie, O Shade,
Jackie.
Shade, Oli,
Oli, Otis, Janet.
Oli.
Can,
Yani idare eder. Bunun da kart kalitesi çok kötü değilmiş ya.
Evet. Şimdi gelsin.
İdare eder. Ama şunlar sanki biraz daha ya bunlar biraz daha bana şey geldi. Daha detaylı geldi.
Evet. Gelsin.
Bakalım evet şöyle Jim var, Dynamike var, Gale var.
Gil.
Sonra tamam farklıysa hemen öyle yapalım.
Rico Bo Ems.
Aynıysa üst üste koyalım. Farklıysa sıralayalım. Farklı hemen şöyle alalım.
Bibi,
O sticker.
Bunları şöyle bir bakacağız arkadaşlar videonun sonunda. Bakalım kaç tane burada tamamlamışız. Bir de Joker'i de buluyormuşuz.
Of.
Lou, Griff,
Gelsin.
Evet.
Griff.
Tamam.
Burada kim geliyor? Hadi bir Primo gelsin.
Evet şöyle.
Albay Raf, Ash, Meg ve Amber.
Ve iki efsanevi.
O iki efsanevi güzel güzel. Hadi bakalım.
Şimdi gelsin. Hadi bakalım sticker hemen hızlıca geçelim.
Hadi bakalım. Yani sticker'ı geç.
İlk kartımız Edgar tamamdır.
Şöyle üçlü üçlü açalım. Daha güzel olmaz mı?
Şöyle hemen.
Üçlü üçlü. Dur bakalım ha.
Tara, Squeak, Amber 8 bit.
Tara, Squeak. Ondan sonra Amber 8 bit.
Güzel.
Güzel. Herkes şöyle alt tane karakter seçsin şimdiden. Bakalım bu aynı mı? Aynı değil. Oo güzel. Farklı farklı gitmek.
Evet.
Şöyle üçlü üçlü açalım.
Chuck.
Evet şöyle.
8 bit, yine 8 bit.
8 bit Brock.
Evet şöyle ve Kenji geldi burada.
Kenji, o Kenji
Kenji.
Kenji ilk çıktığında çok
güzel.
Chuck.
favoriydi. Chuck geldi.
Bull.
Bol geldi. Şöyle. Hemen.
Sticker.
Sen de Berk Enes gibi yapsana şöyle dizsene şu tarafa. Şöyle sol tarafa diz.
Gelsin. Mortis, Make, Mr.
Mortis.
P, Leon, Byron, Nita.
Bak sanki bu seri bilmiyorum da arkadaşlar sizce hangi seri daha güzel?
Ve karakterlerini profilini de koyuyor buraya.
Bir tane bir dakika dur. Bak. Evet bir dakika. Bak mesela şöyle kıyaslayalım. Yok ya yok bu seri daha güzel.
Evet bu seri benim basar.
Bilmiyorum. Sizin yorumunuz ne arkadaşlar?
Yorumlara yazın.
Sticker.
Var mı? O var. Geç hemen sol tarafa al.
Ve Penny, Rico.
Penny, Rico. Tam göremiyoruz. Bir dakika. Şöyle. Evet şöyle bize bir tam görelim.
Evet. Maisie. Çok
Evet.
Maisie geldi.
güzel. Melody. Rico, Penny.
Başka.
Şöyle hepsini göstereyim. Miko, Carl.
Evet.
Evet.
Oo.
Çok güzel.
Yani idare eder.
Şimdi ben de devam edelim.
Şöyle. Burada senin favori karakterin hangisi Berk? Sen hangisi seçerdin?
Bu olabilir.
Rico.
Rico.
Tamam.
Şöyle gelsin. Hadi bakalım.
Bu vardı.
Aynısı.
Aynısı varsa hemen geçelim.
Evet.
Farklı bakıyoruz. Farklı. Sticker çok önemli. Bir dakika dur.
Biz aynı kartları sevmiyoruz biliyorsunuz.
Aynısı var mı? Aynı sticker yok.
Yok.
Bunu hemen ekle.
Oo güzel gidiyoruz.
Güzel. Dur bakalım.
Ve
Dur bakalım. Şöyle.
Shelly Tik.
o Buzz Lightyear.
Aa!
Oo, Buzz Lightyear geldi. Çok güzel.
Bu ilk geldiğinde oyun yıkılıyordu var ya.
Evet şöyle.
Baba onu rica etsem ayırabilir miyim?
Başka. Ayıralım.
Ama bir hatırası
Tamam.
Şey Oli.
vardır onun.
Tamam.
Şuraya koyacağım.
Şöyle.
Hatırası var bazı Buzz Lightyear'ın.
Tamam. Hadi bakalım şimdi.
Haydi gelsin.
Enes sen çok güzel yaptın. Şöyle sıraladın. Berk de üst üste koydu. Berk'e dedim ki şöyle sen de sıralsan daha güzel olur ama bakarız bakalım videonun sonunda yaparız.
Rico bu çıkmıştı.
Var mıydı? Tamam.
Evet vardı.
Çıkmışsa hemen geçiyoruz. Bize farklı lazım. Farklı. Farklı. Oo iki tane sticker var mı?
Oo sticker ama aynı.
Geldi mi?
Aynen bunlar yok.
Ha yoksa tamam bir tanesi olsun ya.
Oo çok güzel.
Dur bakalım. Evet şöyle.
El Primo.
Yeni karakterler.
Leri.
Oo bak altın yumruk kit.
Kitleri.
Bu gold kartta geliyor değil mi? Sarı.
Evet. Evet doğru diyorsun baba.
Ha.
Haydi gelsin efsanevi kart.
Burada efsanevi olarak geliyor. Burada gold kart olarak geliyor.
Gelsin Colt, Rico, Pam.
Dur bakalım.
Üçlü böyle.
Yani.
El Primo.
Evet arkadaşlar bu açtığımız tüm kartları bu videoya yorum yapanlardan bir kişiyi seçeceğim.
Darryl Sandy.
Ona göndereceğiz.
Hediye edeceğiz.
Ona hediye edeceğiz.
Evet.
Dur bakalım. Var mı? O yok mu? Yoktu herhalde. Bir dakika dur.
Yoktu Kenji yoktu.
Yoktu. Çok güzel.
Aşırı iyi gidiyoruz şu an.
Bence bir dakika bayağı şöyle.
Ge
Grom, Gale, Surge, Colette, Lola.
Evet şöyle güzel idare eder. Şöyle.
Feng geldi. Feng'in seveni de çok.
Aha motor bul. Fenk evet senin hesabında çok geliştirdik onu. Şimdi gelsin. Hadi üçlü.
Şöyle.
Mortis bu gelmiş miydi? Gelmişti evet.
Hemen geçelim. Sticker'ı. Ya bunun stickerları çok kötü arkadaşlar. Adamın gözünü bozar. Bu ne ya?
Bunun stickerları iyi, kartları kötü.
Bunun da yani bu kartları çok güzel. Sticker'ı berbat. Bunun da stickerları çok güzel. Kartlar idare eder. Kötü değil.
Sticker'ına bakalım.
Var mı? Bakalım var mı? Yok.
Yok.
Şöyle yapalım. Düz yapalım. Karıştırmayalım.
Yok yok evet.
Evet. Gel bakalım.
Buster, Berry, Mandy, Mortis, Mr.
Beri.
P ve Tara.
Sende niye üçlü açılmıyor? Yani evet şöyle sendeki gibi direkt böyle üçlü açılsa çok güzel olur.
Evet onda kopuk geliyor nedense. Bak ben de şöyle geliyor.
Bak mesela bak sen de çok rahat hemen şöyle. Evet.
Aynısı çıktı.
Tamam geç. Sen aç bak. Enes sen aç bakayım. Bir tane sen aç şunda. Acaba o Enes Berk açarken mi yanlış açıyor? Merak ettim.
Şöyle.
Ha bak öyle üçlü açılıyormuş ya o da. Ama yine de kopuyor mu?
Kopuyor ama çok hızlı kopuyor evet.
Evet tam bir güzel şey yapamamışlar. Dur bakalım.
Oo Cordelius çıktı.
Başka.
Willow çıktı. Ondan sonra Larry ve Lawrie, Kit ve Dog.
Bir dakika bu da kit. Tamam güzel idare eder. O zaman bir tane de Berk senin kutundan aç. Berk bir tane de sen bundan aç. O senden açtı.
Aç bakalım Berk.
O senden açtı. Dur bakalım. Dur bakalım. Berk geçelim. O ilk defa sticker düzgün çıktı.
Barley.
Berk burada da yine parçalı geldi Berk'in şansına. Yani idare eder.
Pam, Colt, Rico.
Var mıydı bunlar?
Bende vardı evet.
Tamam geçtik. Dur bakalım ben onları Enes'e şöyle kartlar karışmasın.
Şimdi
Hadi bakalım.
hadi şuraya koyalım. Şimdi hemen devam edelim bu seriden. Hadi. Üçlü. Bu az önce çıktı az önce.
Öyle mi?
Evet.
Kaç karakterin var Enes?
Ee, 97.
Benim de 97.
Berk senin? Berk'in de 97 karakteri var arkadaşlar.
Hepimizin aynı.
Evet 97.
Hank, Angelo, Berry.
Sizin kaç karakteriniz var? Yorumlara yazın.
Yazın evet. Hadi gelsin Çak.
Berry geldi.
Clancy, şu Clancy hatırlayanlar hatırladı.
Evet. Evet. O ilk çıktığı zaman çok güçlü değil miydi?
Evet şimdi güçlü. Tek atıyor yani Frank'leri falan. Gelsin.
Evet vardı.
Gelmişti.
Sen 3 tane Frank'i almışsın değil mi onunla?
Evet.
Ben öyle hatırlıyorum.
Clancy ile canlı yayında.
Evet canlı yayında.
Arkadaşlar canlı yayınlarda Brawl Stars oynamaya devam edelim mi?
Evet, geçelim bunları.
Yani yorumlara bir yazın bakalım. Şöyle dostluk maçları yapalım mı Brawl Stars'ta? Evet kimler var? Var mıydı bunlar?
Tüccar Gale. Evet.
Vardı bunlar.
Gel, evet gelmiştir. Ben Frank'ten hatırladım hemen. Evet şöyle bu kartlar içinizden bir kişiye hediye edeceğim.
Haydi gelsin. Yorumlardan seçeceğiz arkadaşlar.
Evet yorumlardan rastgele seçeceğim arkadaşlar.
Bir de abone olun, like atın, zile basın, hype atın arkadaşlar.
Evet hype atmayı unutmayın.
Ve tavsiye
Şöyle var mıydı?
İşte bu da. Evet.
Hadi Berk.
Bana aynı kartlar çıkıyor.
Sticker var mı? Stickerlar sen bakıyor musun Berk?
Evet bakıyor.
var
Vardı bu vardı.
Var mıydı?
herhalde var.
Ha, var.
Aynı sticker gelmeye başladı.
Şu. Şu var mı?
O benim.
Senin mi?
Hı hı.
Evet. Dur başka az önceki açtığına bakmadı diye hatırlıyorum.
O da var.
O da mı var?
Vardı. Ben baktım.
Tamam. Şöyle yapalım. Tamam. Bence güzel.
Bunun kartlar vardı.
Varsa hemen geçelim. Bize farklı lazım.
Şöyle.
Farklı. Oo bayağı kart. Bence Brawl Stars seven biri için bu kartlar çok güzel olur.
Hadi bakalım.
Güzel bir hediye olur.
Aha.
Gel bakalım.
Hadi farklı gelsin. Aynı.
Kim var? Geçtik hemen.
Bu kartlar çok aynı geldi.
Aynısı. Aynı geliyorsa hemen eleyelim.
Meg, Piper var.
Var var. Sticker var. Karta bakalım. Aynıysa geç.
Aha Nani Nani.
Aa nani nani.
Bir dakika nasıl, nasıl oluyor lan? İkisi de aynı. Evet.
Bu değişik hata bu.
Dur bakalım.
Squeak evet.
Bu yoktu herhalde.
Stu böyle.
Yoktu.
Bir kere iki tane Nani'den belli.
Haydi gelsin.
Son dört kutu. Son dört kutu. Bakalım favoriniz bence şöyle netleşmiştir ya. En güzel hangi seri netleşmiştir diye düşünüyorum.
Evet bu aynı.
İlk.
Sende.
Aynı mı?
Vardır şurada.
2025 mi daha güzel 2026 mı?
Yorumlara yazın.
Buzz Lightyear geldi.
Bir tane daha Buzz Lightyear geldi.
Gus geldi.
Tamam.
Meeple, Bonnie geldi.
Oo, Meeple oyunu bozuyordu.
Bo, Sam.
Güzel.
Sticker olarak
Hadi gelsin.
Dur sticker var mı?
Farklı mı?
var.
Var var şurada var.
Var var. Hadi aynı kart gelmiş.
Bir Joker sticker gelse çok güzel olur.
Hadi bakalım. Aynı. Yine aynı.
Evet daha aslında bir sürü kutu var arkadaşlar. Belki Joker buralarda bir yerde olabilir. Bu serinin devamı gelsin diyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar bir like atın.
Bu yoktu.
Yok muydu? Yokmuş tamam.
Yoktu evet. Yok var mı? Yok. Yok. Yok.
Yok.
Hayır. Aynı karakter.
Arkadaşlar olsun. Bu e, serinin devamı gelsin diyenler yorumlara yazın.
Buzz, Buzz, Buzz Lightyear geldi.
Bir tane daha Buzz Lightyear geldi.
Shade, Oli,
Şöyle.
Shelly, Nita ve Tick.
Tik.
Evet şöyle.
Ve Amber 8 bit. Belle. Edgar.
Yani idare eder. Edgar'ı da seveni çok ya. Evet arkadaşlar siz olsanız 6 tane karakter seçseniz kimi seçersiniz?
Ah, hesaplaşma.
Son son dur Berk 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 de bir açsın bakayım.
Son kutular.
Berk var o.
Tick, Meg vardı.
Melody.
Vardı bu kartlar.
Evet vardı.
Var mıydı? Varsa geçelim. Evet Berk'in de 97 karakteri oldu. Enes'in de güzel. 98'de en çok kim yakın şimdi?
Ben. Ve bakalım Piper, Leon, Gale.
Dur bakalım. Var mıydı?
Vardı.
Evet son kutu. Açalım bakalım şimdi.
Sticker
Var mı? Bir dakika yok herhalde bu.
yok.
Bu yoktu.
Yok evet güzel farklı sticker.
Şöyle.
Buster, Mortis, Mandy, Mr. P, Berry gel.
Beri bunlar çıkmıştı.
Evet.
Arkadaşlar şu aynı kartlara bakabilir misiniz?
Aynı kartlar ya çok iyi değil aslında bu kadar aynının çıkması. Yine Berk'te en azından farklı seriler çıktı.
Evet.
Bakalım burada kimler var arkadaşlar. Bir yapıştıralım bakalım kimleri bulmuşuz.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle 44 tane karakter var. Burada jokerler var. Bir dakika 1, 2, 3, 4 tane joker var. Bisiklet, tişört, saat bir de Buzz Lightyear oyuncağı.
En çok soru işareti bunda var nedense.
Evet şöyle e, bunlardan kaç tanesini bulmuşuz? 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tanesini bulmuşuz. Daha diğerleri burada. Bunları da arayacağız.
Devam edeceğiz arkadaşlar.
Bu serinin devamı gelsin diyenler ne yapsın?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazsınlar arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abone olup like atıp zili basıp tavsiye edin arkadaşlar. Biz sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.